WhatsApp grubu kazası. Elif, sınıf arkadaşlarıyla bir WhatsApp grubu kurmuştu. Grup genellikle ders notları, sınav tarihleri ve eğlenceli sohbetlerle doluydu. Ancak bir gün Elif, en yakın arkadaşı Merve ile özelden konuştuğunu sanarak gruba bir mesaj attı. "Ayşe sürekli ukalalık yapıyor. Kendini ne sanıyor anlamıyorum. Bıktım artık şu tavırlarından." Mesajı attıktan saniyeler sonra fark etti ki yanlışlıkla sınıf grubuna göndermişti. Ve en kötüsü Ayşe de o gruptaydı. Grup sessizliğe büründü. Kimse bir şey yazmıyordu ama herkes mesajı görmüştü. Elif'in kalbi hızla atıyordu. Panikle mesajı silmek istedi ama artık çok geçti. Ayşe ekran görüntüsü almıştı. Ertesi gün okulda herkes bu olayı konuşuyordu. Ayşe, Elif'e dönüp sadece şunu söyledi: "Sözlerin için teşekkür ederim. Gerçek yüzünü gördüm." Elif için bu olay tam bir felaketti. O günden sonra sınıftaki ilişkileri değişti ve artık iki yüzlü biri olarak anılmaya başladı.